Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. BORALO konsey videosu nasıl indirilir onu anlatıyorum bu videomda. Beğeni atanlara çok teşekkür ederim. Çok atmamışsınız ama yani işe yarar arkadaşlar. Kardeşim de yanımda. Şimdi size BORALO konsey modu nasıl yüklenir anlatacağım. Bu bir hile değil. Bu bir Google'den indirilen bir şey değil. Bunu Play Store'den bir uygulama üzerinden yükleyeceksiniz. Hemen Play Store'mize giriyoruz. Play Store'de tabii ki de hepsi büyük ya da hepsi küçük fark etmiyor. MAM yani MAM yazıyoruz. Bu uygulamadan BORALO konsey videosu yani BORALO konsey modunu oynayabilirsiniz. Raksan'a, Raksan istediğiniz olabiliyorsunuz. İşte uygulamamız bu. BORALO olabiliyorsunuz, konsey kalesi, her şey, yani konsey kalesi yok da onu kendiniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar Raksan oluyorsunuz, Kajaruz, yani istediğiniz şeyler. Şu an aklımdan bir şey gelmiyor. Toprak adam, insan es, ondan sonra hani istediğiniz olabiliyorsunuz. İşte burası. Güncelleme gelmiş gördüğünüz gibi. İsterseniz gösterebilirim. İsterseniz hemen göstereyim. Önce bir güncellensin. Hemen bekleyelim. İşte tam tamına bu uygulamadan yükleniyor arkadaşlar. İsteyenler yüklenebilir. Şimdi Minecraft konsey videosuna giriyorum. Konsey moduna giriyorum. Şimdi bu da güncellensin arkadaşlar. Nasıl olduğunu gösteriyorum. Şimdi buraya buradan aça basıyoruz zaten. Aça bastık. Giriyor. Arkadaşlar burada Creator'dan değil, Addons'tan değil, Showcase'den, yani buradan. Buraya girdiğiniz gibi burada ara tuşu var. Buraya girip hepsi büyük ama hepsi büyük bir şekilde BORALO yazacaksınız. İşte BORALO. BORALO yazdıktan sonra bunların hiçbirini izlemeyeceksiniz. Yani hiçbirini yüklemeyeceksiniz. Geleceksiniz alta. İşte burası. Bu. Bunu hemen giriyoruz. Reklamımız çıktı. Ondan sonra burada Download var. Download'e tıklıyoruz. Aa, pardon, bu değilmiş. Buna değil herhalde. Arkadaşlar bu reklamlardan nefret ediyorum. O şu alttaki Download'e basıyorsunuz. Şimdi burada Import to Game. Import to Game'e basıyorsunuz. Buradan Minecraft'ı seçeceksiniz arkadaşlar. Minecraft'ı seçin abi. Minecraft'ı seçin. Zaten otomatikmen girecektir. Bunu seçtikten sonra kardeşim benim abi zaten olacaktır. Burada içeri aktarma başlatıldı. Ve BORALO Mod V7 başarıyla içeri aktarıldı diyor. Zaten adım Raksan. Şimdi bu adı kendim koydum, fark etmiyor. Oynaya basıyorsunuz. Herhangi bir moda giriyorsunuz. Şimdi durun.
Girer zaten şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu modu kendim yaptım. Şimdi bunu kaldır. Bu modla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bunu kendim yaptım zaten, şimdi eksine basacağım. Arkadaşlar bu mod da çok güzel. İşte gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu ne? Bu ayarlar ne? 2 dakika ayarları değiştirip geliyorum. Arkadaşlar ayarlarımı değiştirdim. Şimdi gördüğünüz gibi o modu etkinleştirmedim ama bu mod da çok güzel. Bu modla ilgili videolar gelecek. Şu an nerede bilmiyorum. Aha işte yay. Bu onun yayı arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Bak şimdi. Arkadaşlar bu yay. Bu mod da çok güzel. Bunu zaten size göstereceğim. Ok şekli böyle çok iyi abi. Size bu modla da oynatacağım. Diğerki videolarımda gördüğünüz gibi ok, bu da ok arkadaşlar. Buna ne yapılıyor tam olarak bilmiyorum. Ama neyse şimdi biz BORALO nasıl olacak geçelim. Buradan tekrardan ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara geldiğimizde alta iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Ve burada global kaynaklar, kaynak paketleri, davran paketleri. Siz global kaynaklara girip paketlerime tıklayıp bunu etkinleştiriyorsunuz. Tamam. Kaynak paketlerine giriyoruz. Etkin olanlara değil, paketlerime basıyorsunuz. Bu. İşte bunu etkinleştireceksiniz abi. Bu. Çok kolay yani. Bunu etkinleştirmek çok kolay olmayabilir. Evet arkadaşlar. Onu etkinleştirdim. Bana böyle şeyler bilmiyorum. Ara herhalde olmadı mı bilmiyorum. Error, geometry, error, password. Ne abi, ne diyor bu? Tamam, aslında o kalmışız o önceki şeyde. Neyse ben bir modu sabah yapıp gündüz time set day. Arkadaşlar şimdi size çok güzel haberlerimi şimdiden iletiyorum. Geldiniz. Yok. Aslında var. Arkadaşlar. İşte bakın hepsi burada. Arkadaşlar toprak kol hepsi burada. Taktım. BORALO kafası, yani Bobby 1545 kafası. İşte şu El Muerto asası. Arkadaşlar toprak kol, bir sürü gücüm olacak. Bozuk kılıç o şeyin Markus'un. Arkadaşlar mob çıkarın. Arkadaşlar bu ne? Artı 18 saldırı. Artı 232 saldırılı var. Portal silahı. Arkadaşlar. Arkadaşlar neler oluyor? İşte gördüğünüz gibi işte kocaman soy ağacı. Arkadaşlar başka bir şey var mı ki acaba? Arkadaşlar gördünüz mü? İşte Raksana falan. Ay, Kevin 1545 gücünü kafanıza takıyorsunuz. Arkadaşlar gücüme bakın. Arkadaşlar gücüme bakın.
Görünmezlik bile veriyor. Güçler sınırsız. Sınırsız yani. Bu modu isteyenler lütfen bir beğeni atsın yani. Yani zaten verdim. Şöyle bir beğeni de atsanız gerçekten hoşuma gider. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar bununla daha neler yapabilirsiniz? Size bir şey daha göstereceğim. Mod Picker'ın şeyi de burada arkadaşlar. Abi bayağı iyi ya. Oh, Kevin 1545'in şeyi arkadaşlar, bunu hatırlayanlar. Kevin 1545'in şeyi. Abi çok iyi. Aa, daha neler olabilir ki? Arkadaşlar ben bir zıplama bile artı zıplıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mod böyle. Daha da var ama tam yüklenmemiş. Tam yüklense Dirt Sword abi neler oluyor? Bayağı iyi. Bobby 1545 gücü falan. Bunu takamıyoruz herhalde. Toprak kol. Toprak kol zaten takılıyor. Abi daha neler vardır size bir düşünebilir misiniz? Bak bir böyle geliyorum. Burada bir şey yok abi, tamam. Bir saniye. Arkadaşlar burada bir şey var mı? Bir en alta kadar gidelim. Vardır kesin. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördüklerimizi de görüyorsunuz. Bunları spamlayacağım. Spam Kevin 1545. Spam Lady. Arkadaşlar Bini. Enigma. Anna. Arkadaşlar Anna 1545. Bobby 1545. Ama şey olan. Hatta şeyleri. El Harkus. El Harkus. Arkadaşlar hepsini koyuyorum. Lady. Lady. Arkadaşlar Lady. Bu Lady. Evet. Arkadaşlar burada hayatta kalma yaptığınız zaman savaşıyorsunuz. Toprak adam ne yapıyor burada? Arkadaşlar Enigma. Aa, Enigma. Deli ya bu deli abi. Herkese savaşıyor mal. Anna 1545. Abi Anna neler oluyor? Bir saniye. Bobby 1545. Spam Fellin. Bu Fellin. Bobby 1545. 5. Arkadaşlar 5. Kevin. Lady. El Harkus. El Harkus. Arkadaşlar El Harkus. Olamaz. Arkadaşlar daha neler var, hepsini koyacağım. Yumurtalar. Arkadaşlar daha ne var? Sven Fellin. Normal nerede? Kodeman. Arkadaşlar Kodeman. Onu da hemen yapacağım. BORALO. Spam BORALO. Boralo'yu da şey yapalım. Collar. Bellman olsun. O ski'yi koyalım. Phantom olsun. Sinir bozan. Bu ne lan? Bu buradan değil. Arkadaşlar. Bunu da koyalım. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bakın bu ne? İşte adamım, ben açık bunu seviyorum. Arkadaşlar Kodeman. Arkadaşlar.
Bunun ilk haliydi. Arkadaşlar. BORALO! BORALO! Arkadaşlar bu BORALO değil mi? BORALO moduma geldi arkadaşlar. Daha çok iyi şeyler var. Lady! Arkadaşlar kollar. Şerefsiz kollar ya. Aa, bunu seviyordum. Çok önceden öldü galiba. Bellman. Arkadaşlar hepsi var bakın. Hepsi fark ettiyseniz. Arkadaşlar hemen buradan ben bir şeyimi alayım. Nerede orası? Bir dakika. Buradan şeylere bakacağım. Arkadaşlar daha neler var baksanıza ya. Neyse. Arkadaşlar üstte bir şey yok. Biliyorum ya. Arkadaşlar çok iyi değil mi sizce de? Beğenilerinizi istiyorum gerçekten. Yani o kadar emeğim var. Arkadaşlar yumurta. Arkadaşlar gerçekten bu sizin için bunu yapıyorum. İyeceğim isme. Oh he. Spawn red cat. Ya bunu koymuştum. Arkadaşlar bunu koymamıştım. Şimdi onu da koyacağım. Kardan golem ne alaka abi? Arkadaşlar kolları ne kaldı? Oski'yi de koyduk. Phantom. Phantom'u da koyacağım. Ondan sonra ne kalıyor? Arkadaşlar bunlarla savaşabilirsiniz. Yani bir bunları da koyayım görün. Arkadaşlar size modun nasıl yapılacağını zaten söyledim. Ya bunu zaten koymuşum. Phantom. Arkadaşlar işte. Arkadaşlar bunu gölgelik bir yere koyacağım ki görün. Bir dakika, bana hemen gölgelik bir yer lazım. Arkadaşlar bunu gölgelik bir yere koyacağım ki görebilirsiniz. Arkadaşlar hemen şuraya bir koyayım ben.
Aa, çabuktan bir şey yapacağım.
Bu ne lan? Aa, bunu biliyorum. Ah, Phantom. Arkadaşlar işte. Kardan golemmiş bu. İşte Ismen. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bay bay.
Anne geldi.